Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalımıza. Şu an gördüğünüz gibi bir ağaç evindeyiz. Kara kedinin evi, eski evi. Size onu göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi bayağı eski bir ev. Burayı terk edeli, burayı terk edeli tam beş sene olmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu ev aynı büyülü bir ev gibi. Çok güzel ve çok tatlı bir yer. Evet, gördüğünüz gibi dışarıya da bakabilirsiniz. Her yer yeşillik, her yer çok güzel. Evet arkadaşlar, ikimiz burada çok yaşıyorduk ve burası çok güzeldi. Ama beni terk etti ve gitti. Kara kedi. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Nasıl, beğendiniz mi evi? Peki siz de buraya gelmek istiyor musunuz? Gelmek isteyen like atsın.